Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pizza oyunu oynuyoruz, değil mi Feyza?
Evet.
Evet, ne demiş arkadaşlar? Buradan ne diyelim? İpucu diyelim. Peynirli zeytinler ve sos bu kadar demiş. Bak, sos.
Peynir, zeytin ve sos.
Evet. Hemen yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Açalım oyunumuzu.
Ee, peynir var.
Peynirden koyalım.
Ama ilk önce sosdan koyuyoruz. Böyle çok fazla bekletmeyelim, yoksa kızıyorlar.
Bir de zeytin koyuyoruz.
Ha, tamam. Başka bir bir şey var mıydı Feyza?
Yok. Çok az istedi.
Az mı istedi? Neyse tamam, yeter, fazla koymayalım.
Biraz daha koyalım.
Baş... E, tamam dur, yeter Feyza. Dur bir de şey tarife bakayım. Bu sos bu kadar diyor. Şeyden geçirelim hemen. Evet, yüzde elli aşağısında olması gereken mutluluk yüzde elli üç falan. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Pizza, pizzamız pişmiş. Pizzayı seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı ve like. Devam ediyoruz hemen arkadaşlar.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, onu söyleyecektim ben. Hemen şöyle koyalım. İyi, müşteri çok bekledi, çok bekledi. Güzel dedi. Tamam, parayı verdi.
Görüşürüz.
Evet, bir dahaki müşteri geldi. Ne ipucu?
Peynir ve sosis bu kadar. Sos olmayacak mı?
Sos yok. Sos istemiyor.
Peynir ve sos. Tamam, çek, ben yapacağım bu sefer. Evet.
Peynirimiz orada. Tamam Feyza. Ve sos koyacaksın.
Peynir.
Sosis şurada.
Sos o muydu?
Sosis yani sosis işte, sos diyorum. Öyle koymuyorsun onu Feyza.
Nasıl koyacağız?
Ve şöyle bir bastır böyle.
Ha tamam.
Ha, tamam.
Tamam, şimdi geçirelim. Oradan mı geçireceğiz?
Evet, tamam, oradan koyalım. Müşteriyi çok fazla bekletmeyelim.
Ben keseyim bu sefer.
Tamam. Feyza kesin bu sefer de. Ee, müşterilerimiz bizi sevdi mi tam bilemedim bu bugün. Bu arada arkadaşlar ben bu pizzacılıkta yirmi birinci gün şey yaptım. Ama yani bazen oynamadığım için böyle yirmi birinci günde falan kaldı. Arkadaşlar şöyle top yuvarlamacı, yani şöyle top oyunu var, onu da oynayayım mı bugün? Böyle topu şöyle parkurlardan geçemeyecek. Oh be, pizza yakıyorsun. Yapıyorsun. Hayır.
<laughs>
Gitti ya, okuyamadı. Pizzama dolma biberler koyar mısın?
Dolma biberler. Yok, var mı dolma biber? Yok herhalde.
Yok ki bizde.
Üzgünüz diyeceğiz.
Dolma biberler, dolma biberler. Gitti ya.
İyi mi bu ya?
Evet ya. Benim bir tane dilenci var, tamam mı? Bazenleri geliyor, benden yemek istiyor. Ben de ona pizza yapıp veriyorum.
İyi. Mısırları bir dakika okumasaydık. Peynir, soğan ve sos.
Bir dakika, sos, peynir, soğan değil mi? Sos, bunu ben yapacağım. Sos.
Bir dakika.
Ya, ya sana şöyle Allah.
Bir de peynir. De ne demişti? Soğan mı demişti?
Evet.
Soğan. Birazcık da şöyle. Tamam, çok da hızlı. Ama şuraya geçelim. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı e, e, yani yapın. Arkadaşlar kırk abone olursam yüzümü gösteriyorum. Bu gerçek. Yani yabancı başka bir yüz göstermeyeceğim. Yani böyle muz gibi bir şey de göstermeyeceğim. Kendi gerçek yüzümü göstereceğim kırk abone olursam. Değil mi Feyza?
Evet.
Aslında size süre vermiştik. Dün demiştik ya yarına kadar kırk abone olursam yüzümü göstereceğim demiştik. Ama siz yani aboneliklerimiz bile çıkmış. O yüzden yani yüzümü gösteremeyeceğim gibi görünüyor. Yani herkes abone olmazsa.
Evet, şimdi ben yapıyorum.
Elimizde hiç pizza mı kalacak?
Ay dolma biberine ya. <laughs>
Altıncı bile dolma biberler var. Şu karşıyı çok sevmiyorum. Bak şu karşı pizzacı var ya. Ne diyor? Bir dakika ne? İpucu.
Peynir, patlıcan ve sos.
Bir dakika. Sos, peynir ve patlıcan. İki dilime böl. Çok pişmiş bu kadar. İki kere pişirelim. Ne dedi?
Bakalım.
Sos.
Ee, peynir, patlıcan ve sos.
Sos. Koyalım.
Şunu da koyalım güzelce.
Bu patlıcanları da ben yerleştireyim.
Peynir.
Peynirleri koyalım önce. Sonra da patlıcan.
Patlıcan hangisi? Şu değil mi?
Şu.
Evet koy. Şuralara da koy biraz.
Ne gibi de? Sos iki dilime böl.
İki dilime böl. Çok pişmiş şu kadar.
Tamam.
O pişsin orada.
Tamam. İki, iki kere pişmiş çok dedi.
İki dilime böleceğiz. Ortadan ikiye.
Ama iki çok pişmiş dedi. Yani bir, bir kere daha iki pişirmiş demek.
İki kere böl dedi.
Çok bekleyecek ya. Beklemesi zorunda yani. O kadar bize şey istedi değil mi? Hayır, kapanması dükkanın az kaldı.
Oo güzel pişmiş.
İki bölüme bölelim.
Az daha yamuk böldü.
Ee, olsun bir şey olmaz. Enfes, enfes, enfes.
<laughs> Tabii.
E niye parayı aldı? Eksi, eksi parayı aldı.
Aa evet, para vermedi.
Bir daha diyelim. Ee, sos peynir istedim değil mi?
Peynir ve sos.
Çok kolay şey istedi değil mi?
Evet.
Sen yap bunu Feyza. Ama ay, dükkanın kapanma saati geldi. Ama biraz bu, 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 bu şeyden sonra yukarı kapatacağız. Sonra haberler falan var. Evet, pizza, şeyin pizzamızı da koyalım.
Arkadaşlar pizza seviyor musunuz? Yani sevmiyorsanız e, yorumlarda pizza sevmiyorum ya da pizza seviyorum gibi öneriler yapabilirsiniz. Feyza çok bekletme müşteriyi bak.
Ama güzel kesmemiz gerek.
Ha, ondan sonra parayı alıp gidiyor Feyza.
Ay nasıl kestim?
Tamam yeter bu kadar Feyza.
Azefe ben yapıyorum, karışma.
Ha, çok bekletiyorsun. Hayır versene Feyza'ya parayı.
Ha.
Allah Allah. Feyza getirdim bu işi. Ha bak, bak bu dilenci, ben buna istediği şeyi yapıyorum bak. Ana.
Dükkan kapandı.
Ya dilenci o benim, ona bir yemek verirdim ben her zaman geldiğimde.
<laughs> Ay.
yüz on sekiz lira.
Evet güzel oldu.
Bana dilenci yüz lira, yüz dolar mı verdi, ben mi yanlış gördüm?
Hayır sana
Sen şurada en sonunda bir para koydu gitti, gördüm. E, tamir et böcek spreyi mi?
böcek spreyi mi? Al bence al, böcek girerse sıkarız.
Ha. Evet, burada ne sıkabiliriz başka? Ee, bu arada arkadaşlar videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hepinizle görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.